Merhaba sevgili izleyiciler. Ayın son programıyla sizlerle birlikteyiz. Ee, çok değerli bir konuğum var. Ee, birazdan onu tanıtacağım size. Biraz uzun sürecek çünkü. Önce ön duyurularımdan bahsedeyim. Ee, İnteraktif Reklamcılar Derneği bildiğimiz gibi sektörde I A B diye anılıyor. Yeni yönetimini seçti ve başkanı Burak Ertaş oldu. Buradan ona yeni dönemde başarılar diliyoruz. Diğer ikinci haberim ise Kadın Erkek Eşittir Nokta Konferansı. Ee, bu da toplumsal cinsiyet eşitliğinin erkeklerin aktif katılımıyla sağlanması adına faaliyet gösteren Yanındayız Derneği'nin düzenlediği e, dördüncü e, etkinlik olacak. beş Nisan tarihinde e, yarım gün sürüyor. E, DAS'ta sahnede sizleri bekliyor. Son haberim ise böyle güzel haberlere bazen ihtiyaç var. E, Numbeo her sene açıkladığı en güvenli şehirler endeksinde e, Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi birinci olurken Eskişehir'de ilk beşe giren şehrimiz olmuş. Buradan tüm Eskişehirlileri kutluyoruz. Efendim bugünkü sevgili konuğum e, benim yüzüncü, iki yüzüncü, üç yüzüncü ve beş yüzüncü program için bile yazı yazmış bir e, sektör aşığı diyeyim. Sevgili Ahmet Pura, Reklamverenler Derneği Başkanı özellikle. Ama bunun yanında Kozmetik Temizlik Ürünleri Sanayiciler Derneği Başkanlığı, T O P Kozmetik ve Temizlik Ürünleri Sanayi Meclisi Başkanı, Reklam Öz Denetim Platformu Başkanı, D I P İ P yani Dijital Pazarlama İletişim Formu Platformu Başkanı, Dünya Reklamverenler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi, I A B Kurucu Başkanı ve M M I Türkiye Onursal Başkanı. Vallahi yoruldum.
<laughs> Teşekkürler.
Ya başkanım bu kadar görevi nasıl, yani şu gençlere biraz tiyo ver ya. Ben oradan başlamak istiyorum. İlk sorum bu.
Peki.
Bu kadar görevi nasıl götürüyorsun? Bunun sırrı ne?
Teşekkürler. Sı- sırrını ben de bilsem açıklamaya çalışayım Ender Bey. Ee, ama teşekkür ediyorum girişe. Ee, ben o görevleri yapmaya çalışıyorum. Ee, yalnız ben de e, nasıl yapabiliyorumu irdelemeye çalıştığımda geriye dönük bir takım hikayeler çıkıyor. Örneğin rahmetli babamın kütüphanesinde otuzlu yılların, kırklı yılların kitapları var. İyi insan, iyi vatandaş, idare sanatı e, e, gibi bir takım felsefik kitaplar da var.
Evet.
Onların içinde bir bölüm okumuştum çok yıllar önce. Zamanı bölümlere ayırmak.
Hmm.
E, diyor ki o değerli yazar, evet, evet, zamanı bölümlere ayırırsanız, o planlamayı yaparsanız, o bölüm, bölümlerin içinde kalırsanız e, hem hayatı verimli hale getirirsiniz, hem işinizi verimli hale getirirsiniz.
Planlama yani.
Ben son zamanlarda o zamanı bölümlere ayırma becerisine biraz ulaştığımı düşünüyorum. O bölümlerin içinde de kendime önemli esneklikler sağladığım için e, bu görevlerde e, katkı sağlar hale gelmeye çabalıyorum. E, bence asıl beceri planlama galiba.
Evet. Ve bu arada da ellinci mesleki yıl.
Evet.
Çok güzel.
Olmuş.
Olmuş. <laughs> Ya başkanım şimdi biz bizeyiz. Reklam sektörünü başından beri, yani ben sizi en az otuz senedir tanıyorum. Ee, hep reklamcıya gaz vererek, yani markanı zorla, işte işi al, yap, iyi iş yap ee, ve buna karşılığında da birçok e, yarışmalar, ödüller, motive edici bir sürü çalışmalara öncülük ettiniz. Şimdi bu yeni girdiğimiz dönem, e, tabii dönem diyorum ama bunda pandeminin de etkisi olduğuna inanıyorum. E, medya bir değişim gösterdi. E, her şeyde olduğu gibi. Sonra reklamın ekonomiye katkısı, işte bir yatırırsan on dokuz artı alırsınlar geldi.
Evet. Evet.
Yani reklam her zaman e, her kriz döneminde e, bence sürdürülebilir olmalı diye düşünüyorum. Ve bu dijital dönüşüm. Bunları böyle bir üçünü harmanlarsak, bu netice itibariyle bir de kültür değişimine de neden oluyor. Nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, teşekkürler. Ee, fikrimi, fikrimi aktarmaya çalışayım. Şimdi iki bin on dokuz iki bin yirmi iki sürecinde reklam yatırımları beş kat büyüdü. Hepimiz birbirimize soruyoruz. Neredeydi bu yatırım e, araçları da bir anda böyle büyüdü? Pandeminin de etkisi olabilir, tüketici davranışlarının değişmesinin de etkisi olabilir. E, mecraların değişiminden kaynaklanan ve dijitalin büyümesinden de kaynaklanan etkenler olabilir. E, bu beş misli büyümenin sonucunda biz iki bin yirmi ikinin ilk yarı sonuçlarında yirmi beş milyar Türk lirasına ulaştık.
Ulaştık.
Bu yılın sonunda elli milyarın üstüne çıkabilecek bir ciro var ve dünyadaki birkaç ülkeden bu büyümeyi sağlayan biri olmak durumundayız.
Ama globale baktığımızda yine bizim kişi başına düşen reklam geliri çok düşük.
İşte orada verimli yere gidiyoruz bu hmm. artışlarla. Çünkü Dünya Reklamverenler Federasyonu'nun da raporlamalarında o iki üç ülkeden biri olmak kişi başına e, yatırımın da arttığının bir göstergesi oluyor.
Arttı.
Tabii e, Mecralar arası değişiklikler var. Onları da çok iyi irdelemek lazım. Dijitalin gelişmesi var. Mesela dijital tüm reklam yatırımlarının içinde yüzde altmış yedi pay alıyor.
Korkunç. yetmişi bile buldu.
O altmış yedinin içinde de yüzde yetmiş üç mobil var e, vesaire.
Evet.
Ama buradaki bir önemli tehlike e, dijital altmış yedi, e, televizyon yirmi altı, toplam doksan üç ettiği zaman diğer dört mecraya da yüzde dokuzluk bir pay kalıyor, yüzde yedilik bir pay kalıyor.
Bir, bir şey kalmıyor.
Bunları da işte dijital dönüşümle ilgili yaptığımız çalışmalarla belli bir dengeye getirmek e, konumundayız. Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi reklamın ekonomiye katkısı raporu bize çok şeyler gösterdi.
Evet, en önemli
O raporu bu dijital pazarlama ve iletişim platformunun koordinasyonunda ve Türkiye'de ilk kez hazırlığını yaptık. Rapor çok önemli bilgiler aktardı bize ve bu raporu biz W F A kanalına bütün dünyaya aktarma hmm. şansına sahip olduk. Ve orada iki üç tane çok önemli gösterge var. Bir tanesi e, Türkiye'deki bir liralık reklam yatırımı on dokuz nokta dört Türk lirası olarak milli gelire katkıda bulunuyor.
katkı sağlıyor.
İkincisi istihdama yüzde iki nokta yirmi beş oranında katkısı var. Fakat daha da önemlisi o raporu ve onun detaylarına baktığımız zaman şu andaki pazarın iki buçuk kat daha büyüme potansiyeli var Türkiye'de. Şimdi bunları değerlendirmek adına bir şeyler yapmak lazım. Ee, ama her sektörde olduğu gibi, her ekonomide olduğu gibi e, hepimiz, bazılarımız günü kurtarmak adına e, günlük oyunlar içinde yarını planlayamaz hale geldiğimiz için orada bir e, defomuz var.
Bir de hız. Çok hızlı geçiyor zaman.
Evet.
Yani onun da etkisi var bence bu işlerin yapımında.
İşte o hıza da ulaşmak için e, sizin de başlangıçta ifade ettiğiniz gibi e, dijital dönüşüme e, yönelik, kültür değişimine yönelik de bir hazırlığımız var. E, oradaki hazırlığa e, bütün paydaşların en iyi şekilde uymasını bekliyoruz. E, orada e, iki etaplı e, bir planlama yaptık. Oradaki ana amacımız şuydu: dijital dönüşüme giderken bariyerler neler olabilir? Ağrı noktaları neler olabilir? Onları saptamak istiyorduk. İlk etapta tüm mecralarla ilgili sektöre yıllarını vermiş deneyimli arkadaşlarımızın birebir yüz yüze görüşerek ne beklenti içinde olduklarını öğrenmeye çalıştık. Sonra Ticaret Bakanlığı'nın koordinasyonunda bir çalıştay tertipledik. Sonunda da yedi ana ağrı noktası bulduk. Bu yedi ana ağrı noktasının çalışmalarını sanıyorum Mart ayındaki organize edeceğimiz yeni çalışma gruplarından bir araya getirip yarınların ne yapılması gerektiğinin tarifini vereceğiz. Burada sektörün M R'ını çıkardık.
Bu çalışma gruplarının e, bize verdikleri bilgiler sonunda da tedavi yönteminin ne olacağına karar vereceğiz. Ama burada bütün beklentimiz günü kurtarmak yerine yarını planlamak adına tüm paydaşların gönüllü olarak e, sevgi dolu, inanarak bu projeyi desteklemelerini bekliyoruz.
Nasıl görüyorsun onu? Yani umut var mı?
Ya şimdi var tabii bu hep söylediğimiz gibi küçük ekonomilerde bile en başarılı olanlar ekipleşmiş olanlar. Burada da bütün mecraların bir araya gelerek
Muhakkak. Ama şimdi iki bin yirmi üç Türkiye için kritik bir yıl. Yani herkes diyor ki iki bin yirmi üç iki yıl gibi. Yani bir ilk altı ay, sonraki iki altıncı ayı iki sene gibi görüyorlar. Ee, hem Cumhuriyet'in yüzüncü yılı hem seçimler, e, bunlar birçok şeyi etkileyecek gibi geliyor bana.
Ee, Ender Bey, buna bir nebze katılıyorum ama tamamen katılmıyorum. Çünkü siz benden daha iyi hatırlayacaksınız. Pandeminin ilk altı yedi ayı çok zora düşmüş bir sektör içindeydik biz.
Bir panik. Evet.
Ama ikinci yarı kapamaya yönelik hareketlilik başlamakla birlikte bir, son, bir sonraki yıl bütün farklılıkları giderdi.
Evet.
Mesela bugün ilk yarı raporuna baktığınız zaman açık havada, radyoda yüzde doksanların üstünde artışlar var.
Artış var. Evet.
E, Dijitalde yüzde yetmiş sekiz artış var. E, Televizyonda yüzde altmış bir artış var. Toplamına baktığınız zaman yüzde altmış sekizlik bir büyüme var. Yani o açığı kapadığı gibi daha da farklı büyüme e, hedeflerine koşuyor sektör. Ben sektör bağlamında, çünkü tüketici tercihleri değişiyor, e, televizyon yatırımları artıyor. Tabii satın alma e, zorlukları itibariyle bazı noktalarda bazı tüketici tercihlerinde farklılık olabilir ama ben reklam sektörünün bu bağlamda iki bin yirmi üçü zorlukla geçireceği kanaatinde değilim.
Çok iyi. Ee, şimdi siz Ankara'yla da sıcak temas halindesiniz. Çünkü e, RTÜK olsun, Reklam Konseyi olsun, e, yeni yapılanmalar olsun ki bu Medya Ölçüm Konseyi'nden bahsettiniz.
Evet.
E, D İ P İ var. E, burada Ankara bizim sektöre nasıl bakıyor? O da önemli. Yani bu oluşumlar eskisi gibi etkili mi hala?
Ender Bey, özellikle biz Ticaret Bakanlığı'nla çok yoğun işbirliği içindeyiz. Ve son on beş senedir çok önemli destekler görüyoruz sektör olarak Ticaret Bakanlığı'ndan. Örneğin iki bin on senesindeki bir reklam sempozyumunda açılış konuşması yaparken dönemin Sayın Bakanı'na kürsüden arz etmiştim bir reklam konseyi kuruluşunu. Reklam konseyi yasayla kurulan bir kuruluştur.
Evet.
Oradaki ana mesajımız şuydu: reklamı ilgilendiren tüm kamu kurumları, tüm özel sektör kurumları ve e, Bu konuyla ilgilenen her birimin e, söz sahibi olacağı, konuşacağı e, bir ortamın oluşmasıydı. E, Bu bağlamda Reklam Konseyi'nin reklam sektörünü yönlendirici çok önemli bir gücü var şu anda. Orada da çok önemli bir işbirliği var. Bütün bu güçler birliği diyelim, paydaşlar birliği diyelim. E, O bağlamda çok yoğun bir e, destek içindeyiz. Zaten e, benim inancım şu, e, kamunun desteğini görmeyen e, sivil toplum örgütlerinin çok başarılı olması mümkün değil.
Yürümüyor.
Çünkü e, dünyanın her ülkesinde bu tip yönetimler çeşitli yönetmelik ve yasalarla e, desteklenmediği sürece tek başlarına başarılı olma şansı yok diye düşünüyorum.
Doğru.
Biz o konuda e, şanslıyız diye düşünüyorum. O anlamda da Ticaret Bakanlığı'na buradan şükranlarımı sunmak istiyorum. E, bu sözü de verdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
E, tabii önümüzde e, iklim krizi büyük sorun. E, neden bunu söylüyorum? Çünkü hepimizi ilgilendiren bir konu ve sivil toplum örgütlerini de ilgilendiren bir konu. E, yani her gün haberlerde gördüğümüzde e, işte buzulların kırılıp eridiği, e, bunlarla birlikte yeni çıkabilecek olan virüslerin e, tekrar gündeme gireceği. Bir de dünyayı bekleyen böyle bir durum da var. E, bunda sivil toplum örgütlerine bir mesajınız veya bununla ilgili ne bileyim yani şu anda baktığımız zaman en önemli sorunlardan biri su.
Evet.
Yani bu da çok ciddi bir sorun yani ekonomiyi ne kadar önemsesek de ama iklim krizine de e, değinmeden geçemeyeceğim ki sizin de notlarınızda var.
Evet. Şimdi dünyanın o anlamda çok önemli bir kötülüğe gittiğini hepimiz çok net biliyoruz. Bu arada da çok önemli ve gönüllü örgütler bu konuda bir takım çabalar içindeler. Ama ben ülkeler bazında da bunun bir merkezi örgütlenme içinde yönetilmesinin çok daha verimli olacağına inanıyorum. Örneğin Dünya Reklamverenler Federasyonu bunun artık bir iletişim konusu olduğunu, iletişim sorunu olduğunu, özellikle pazarlama biliminde görev alan bütün yetkililerin bu işe öncelik vermeleri gerektiğini düşünerek bir gezegen taahhüdü imzaladı. Biz de bu imzacılardan bir tanesiyiz. Yani şu anda e, Reklamverenler Derneği bünyesinde kurduğumuz yürütme kurulu e, içeriğinde de e, bu taahhüt bazında yapılması gerekenler konusunda üstümüze düşeni yapacağız ama dediğim gibi bu Reklamverenler Derneği'nin veya bir başka derneğin kendi başına yapabileceği bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Değil.
Herkes bu bütün samimi e, heyecanlarını bir üst örgütte birleştirirse hem ülkemiz adına hem dünya adına e, önemli gelişmeler de sağlanabilir hissiyatını taşıyorum.
Güç birliği. Evet. Peki son dakikalara doğru gidiyoruz. Bu Uluslararası Reklamcılar Birliği'nin sizin bir davetiniz var onlara yüzüncü yılda Ülkemize gelmeleriyle ilgili.
Evet.
Orada nasıl durumlar?
E, e, Dünya Reklamverenler Federasyonu her yıl e, çeşit, her yıl bir ilde, dünyanın bir ilinde pazarlama etkinliği yapıyor. E, on iki, on iki yıl önce Türkiye'de gene yapmışlardı. Bu sene gene ihtimallerden biriydi İstanbul.
Çok olmuş.
Fakat biz dedik ki yüzüncü yılımızı böyle taçlandıralım. Değerli konuşmacıları, değerli katılımcıları, dünyadaki pazarlama adına çok güçlü insanları ülkemize davet edelim. O bağlamda yirmi yedi Nisan günü bir konferansımız var. O konferansta
Kimler katılacak bu konferansa başkanım?
W F A'ye üye olmuş veya olmamış, dünyada çok pazarlamayı derinliğine inceleyen ve yeni atılımların altına imza atmış değerli konuşmacılar gelecek. otuz civarında konuşmacı olacak. Ee, o toplantılar çeşit
Bu günü sınırlı bir gün mü yoksa bir gün?
yirmi yedi, yirmi yedi Nisan günü Lütfü, Lütfi Kırdar Salonu'nda bir gün, tam gün. Tabii orada bir başka şeyimiz daha var. Hani yüzüncü yılın Cumhuriyet'in taçlanması pazarlama adına derken biz W F A bünyesinde yıllardır yapılmış bütün toplantıların dünya rekorunu da kırmak istiyoruz.
Evet.
Onun için e, meslekte gönül vermiş, e, bizlerle beraber çalışmış bütün değerli arkadaşlarımın o gün o toplantıya katılmalarını beklediğimi söylemek istiyorum. Seçim de olsa olmasa da, şartlar öyle de olsa böyle de olsa bu güzelliği hep beraber yaşamak için yoğun katılım olmasında hepimizin adına yarar var.
Yarar var. Peki son bir şey soracağım. iki bin yirmi üç e, zaman da hızla geçiyor. Sizin ellinci benim kırkıncı yılım. E, şimdi bu süreçte ilk ayın sonunda baktığımızda Türkiye'deki reklam, yani ben programlardan da çıkartıyorum. Aslında bir hareketlilik söz konusu. Yani reklam hız kesmedi görüşündeyim ben.
Reklamı?
Hız kesmediğine inanıyorum.
Kesme, evet.
Ee, siz Reklamverenler Derneği olarak markaların e, bu gidişatına, sürdürülebilirliğine nasıl bakıyorsunuz? Veya tavsiyelerde bulunuyor musunuz?
Bu, bu estağfurullah, tavsiye benim haddim değil ama e, geçmişten çok önemli e, izler var. Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda reklamı durdurmamış bir takım markaların bugün bile hayatiyetlerini devam ettirdiklerini görüyoruz. O anlamda e, markanın reklamsız olması düşünülemez bile.
Düşünülemez.
Bu bağlamda e, çok yeni markalar, büyük markalar, hem dünya markaları var, hem Türkiye'de büyümüş, dünyaya mal olmuş markalar var. Hepimizin birincil görevi bu tanıtımı en iyi şekilde yapmak ve tüketici sayımızı arttırmak olmalıdır diye düşünüyorum.
Arttırma.
Ve şu anda da bu şirketlerin hemen hemen tamamında çok değerli yöneticiler bu işleri yönettikleri için ben reklamın hız keseceğini düşünmüyorum Ender Bey.
Ee, bence bu cümleyle bitirelim.
Peki.
Reklam hız kesmeden devam edecek diyorsunuz.
Teşekkürler.
Sevgili başkanım, e, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum Ender Bey. Dostluğumuz devam etsin inşallah.
Aynen, aynen. Evet efendim, bugün Türk reklamcılığının en önemli ve yetkin ağızlarından sevgili Ahmet Pura'nın e, hem ulusal hem uluslararası görüşlerini beraber irdeledik. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın, haftaya görüşmek üzere.